Kazanım otuz altı, yüz altmış, yüz on. Hemen o pratik bilgimiz sayesinde ikinci bölgede olduğunu görüyoruz. İndirgemeyle uğraşmayalım demiştik. Bütünler durumunu kullanalım. Bunun yerine ben ne yazabilirim yüz seksene tamamlayacak şekilde? Eksi kosinüs yirmi derece yazdım. Artı, bak buna da dikkat et. Dikkat et buna da. İkinci bölge gel hemen yüz seksene tamamla. Bunun yerine de ben sinüs yetmiş derece yazabilirim değil mi? Çok alakasız bir durum gibi duruyor olabilir ama öyle değil işte. Bak açılara dikkat et. Yine birbirini doksana tamamlayan tümler durumu var burada. E birbirini doksana tamamladığında ben bu sin yetmiş yerine gelip kos yirmi derece yazabiliyordum çok güzel bir şekilde. E şimdi eksi kos yirmi artı kos yirmi birbirini sadeleştirecek, götürecek. Cevap sıfır gelmiş olacak. Geldik ikinci soruya. Tanjant iki yüz yirmi beş eksi kotanjant üç yüz on beş derecenin toplamının değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Yine gördüğünüz üzere birinci bölgenin dışında olan, yani bizi bizim sorumlu olmadığımız yerdeki bölgelerde ve biz bunları birinci bölgeye indirgeme sayesinde taşıyarak sonuca ulaşacağız. Şimdi öncelikle tanjant iki yüz yirmi beşin üçüncü bölgede olduğunu bir yazalım. Sonra üçüncü bölgede hatırlayın. Sınırlarımız neydi, sınır açılarımız? yüz seksen ve iki yüz yetmiş dereceydi. Gelelim iki yüz yetmiş, yüz sekseni seçelim. Tanjant yüz seksen artı kırk beş diye yüz seksen sınır açısına tamamlayalım. Eşittir dedik. Önce işaret üçüncü bölgede tanjant pozitifti. yüz seksende de isim değiştirmeyecekti ve tanjant kırk beş derece olmuş oldu. Onun da bir yaptığını biliyoruz. Daha sonradan da kotanjant üç yüz on beş dereceye bakacak olursak dördüncü bölgede olduğunu biliyoruz. Dördüncü bölgenin sınırlarını hatırlayalım, hatırlayalım canlar. iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceyi seçelim. Yani kotanjant üç yüz altmış eksi kırk beş yapacaktır. Eşittir. Ee, dördüncü bölgede kotanjantımız eksi yazıyoruz onu. üç yüz altmışta isim değiştirmeyecekti. Yani kotanjant kırk beş olarak kaldı. Peki kotanjantın kendi, kotanjant kırk beş birdi. Bir de önünde eksi var. Eksi bir gelmiş olacaktır. Artık yerine yerleştirelim. Ee, tan iki yüz yirmi beşin bir olduğunu söyledik. Eksi kotanjant üç yüz on beşin de eksi bir olduğunu söylemiştik. Buradan da cevabımız iki, yani Adana şıkkı gelmiş olacaktır. Evet, üçüncü sorudayız şimdi. Sinüs yüz altmış derece artı kosinüs yetmiş, sin yetmiş ve kosinüs üç yüz kırk, bunların değerlerine ulaşacağız. Zaten kosinüs yetmiş ve sinüs yetmiş ifadeleri birinci bölgede.
Bunlara bakmaya gerek yok. Sinüs yüz altmış ikinci bölgede hatırlayın, bunun indirgemesiyle ayrı bir daha uğraşmayın diye bütünler yöntemini kullanalım. O da bir indirgeme yöntemidir. Hani böyle parçalama yöntemi yapmadan direkt biz sinüs yüz altmışın yerine ne yazabiliyoruz? Sinüs yirmi derece yazabiliyoruz canlar. Birbirini yüz seksene tamamlamış. İsim değiştirmemiş onun için ve sin yüz altmış yani sinüs ikinci bölgede artı olduğu için işaretini korumuş. Şimdi gelin bir de kosinüs üç yüz kırk dereceye bir bakalım. Kendisi dördüncü bölgede olan bir ifadedir. Dördüncü bölge iki yüz yetmiş veya üç yüz altmışa tamamlayabilirsiniz. Ee, üç yüz altmışı seçelim. Kosinüs üç yüz altmış eksi yirmi dedik canlar. Peki. Dördüncü bölgede kosinüs, kosinüs, kosinüs dediğimiz ifade artıdır. Yazmadık onun için. İsim değiştirecek midir? Değiştirmeyecektir. Ve geldik kosinüs yirmi derece diye yazdık direkt. O zaman ne kaldı bizim elimizde bakın. Şimdi yukarısı sin yirmi artı kos yetmiş bölü aşağısı da sin yetmiş artı e, şu üç yüz kırkı çevirmiştik kos yirmi diye. Çok da güzel bir şey fark ettiniz bence. Burada bir de tümler özelliği var. Yani sinüsle kosinüsün açıları birbirine doksan dereceye tamamlıyor. İstediğinizi istediğinize çevirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben bu kosinüs yetmiş yerine sin yirmi yazayım diyorum. Çünkü şuradan bir yere gidemeyecektik. En azından benzer ifadeler yakalayalım canlar. Tamam. Şu yukarısı ne oldu bak. Sin yirmi, sin yirmi daha iki tane sin yirmi yaptı. Tamam. Bölü aşağı tarafta da bu sin yetmişi kos yirmi yapayım diyorum. Çünkü hani açıları da benzer getirelim. Yani bunu sin yetmiş yapmak şuradaki ifadede hiçbir işe yaramayacaktı. Ama bunu kos yirmi yaparsam bak şimdi ne oldu? Kos yirmi, kos yirmi daha iki tane kos yirmi geldi ya. Sadeleşti. E, açılar da aynı olduğu için biz buna direkt gelip tanjant yirmi derece yazabildik.